1993 yılında biz bir sülün yetiştiriciliği ünitesi kurduk. Yaklaşık 20 jenerasyon boyunca bu hayvanlar üzerinde çok farklı çalışmalar yaptık. Ki kurulan bu sülün çiftliği Türkiye'de bilimsel manada ilk sülünlerle ilgilenilen fakülte durumuna gelmiştik. Öğrencilerimiz hem teorik hem pratik çalışmalarını burada yapıyorlar. Sülünlerin yaklaşık 49 tane türü vardır. Bunların çoğunluğu nesli tükenme noktasında olup nesillerinin koruması amacıyla üretilen hayvanlar. Kafkas sülünü veya halkalı sülün diye bildiğimiz tür çok yüksek yumurta verimine sahip olduğu için avlaklara materyal sağlamak için üretilen bir hayvan. Bu hayvanların biyolojik mücadelede kullanılabilirliğine dair bir ön çalışmayı da hatta Orman Bakanlığı bize yaptırdı. Biliyorsunuz Türkiye'nin en stratejik tarım ürünümüz bizim fındık. Kahverengi kokarca adı verilen bir böceğin tasallutuna uğradı. Sülünler bu hayvanları yiyorlar, tüketiyorlar. Yani bu bize bu hayvanların bu kahverengi kokarca ile ilgili herhangi bir ilaç yapmadan biyolojik mücadelede kullanılabileceğini gösteriyor.